Türkiye Futbol Federasyonu ikinci Lig Beyaz Grup'ta on ikinci hafta maçları bugün oynanıyor. Düzce Cam Düzcespor sahasında oynadığı müsabakada Nazilli Belediyespor'a iki bir mağlup olarak önemli bir avantajı kaybetti. Ligde on bir maç sonunda on sekiz puanda kalan Kırmızı Lacivertli ekip, grupta bu akşam oynanacak olan maçlar öncesinde altıncı sırada yer aldı. Düzce on sekiz Temmuz stadında saat on dörtte başlayan maçta konuk ekip henüz dördüncü dakikada Fatih Ülgen'in attığı golle bir sıfır öne geçti. Karşılaşmanın ilk yarısında Düzcespor'un çabası gol getirmedi ve ilk yarı bir sıfır konuk ekibin üstünlüğüyle tamamlandı. İkinci yarıya da hızlı giren Nazilli Belediyespor elli birinci dakikada Ahmet Gökbayrak ile farkı ikiye çıkarttı. Ataklarını sıklaştıran Kırmızı Lacivertli ekipte oyuna elli dördüncü dakikada dahil olan Timur Kosovalı yetmiş sekizinci dakikada skoru iki bire getirse de kalan sürede başka gol olmadı ve Düzcespor sahasında oynadığı maçtan eli boş ayrıldı. Düzce Cam Düzcespor Lig'in on üçüncü haftasında deplasmanda Bursaspor ile beş Kasım Cumartesi günü Bursa Büyükşehir Belediye Stadyumu'nda karşılaşacak.